Herkese selamlar arkadaşlar. Bugünkü videomda Euro Truck Simulator 2 ile ilgili yeni bir gelişme ile sizlerleyim. Öncelikle hepinizin bildiği üzere biz bir süredir Euro Truck Simulator 2'ye Benelux güncellemesinin gelmesini bekliyoruz arkadaşlar. Tabi bu Benelux güncellemesi nedir ve bu güncelleme Euro Truck Simulator 2 üzerinde neleri değiştirecek diye merak eden arkadaşlar için kısaca bu konuyu da özetlemek gerekirse, arkadaşlar Benelux güncellemesi isminden de anlaşılacağı üzere Belçika, Hollanda ve Lüksemburg ülkelerini ilgilendiren bir harita güncellemesi olarak karşımıza çıkmış olacak. İşte biz bir süredir bu güncellemenin Euro Truck Simulator 2'ye gelmesini bekliyorduk ve muhtemelen bu güncelleme Euro Truck Simulator 2 adına yayınlanacak olan 1.59 veya 1.60 güncellemesiyle birlikte bizlerle olmuş olacak. Tabi bugün ne oldu da bu konuyu konuşuyorsun diye soracak olan arkadaşlar için yakın zaman içerisinde gerçekleşmiş olan bir gelişmeden sizlere bahsetmek istiyorum. Öncelikle hepinizin hatırlayacağı üzere geçtiğimiz günlerde Euro Truck Simulator 2 ve American Truck Simulator oyunları için 1.58 güncellemesi yayınlanmıştı. İşte bu güncelleme yayınlandıktan sonrasında SCS Software'ın blog sayfası üzerinden paylaşılan görseller içerisinde Benelux güncellemesini içeren bir harita görseli paylaşıldı. Ancak bunu doğrudan bu Benelux güncellemesidir diye paylaşmadılar elbette. Sadece bunu isteyerek veya istemeyerek bizlere sızdırmış oldular ve bu görsel üzerinden de biz Benelux güncellemesinin hemen hemen neye benzeyeceğini görebilmeye ve yorumlayabilmeye başladık. Şimdi bu benim hazırladığım görselden yola çıkacak olursak bu görselin bir bölümünde Benelux güncellemesi öncesinde Euro Truck Simulator 2'nin haritasını görürken diğer bölümünde ise Benelux güncellemesinin sonrasında Euro Truck Simulator 2'nin haritasını görebiliyoruz. Öncelikle burada şunu kesinlikle belirtmem lazım. Arkadaşlar şu anda üzerine konuşmuş olduğumuz bu konu aslında SCS Software'ın hala da çalışmalarını yürütmüş olduğu Benelux güncellemesini içeriyor. O yüzden gelecek anlamında bu proje içerisinde bazı değişiklikler olabilir veya bugün görmüş olduğumuz şeyler yarın öbür gün çok daha farklı şekillerde de karşımıza çıkabilir. O yüzden bunun hala da yapım aşamasında olan bir proje olduğunu unutmamak lazım. Bu sebeple de bugün konuşmuş olduğumuz şeyler yarın değişebilir. Onu da burada hatırlatarak bu konunun derinine sizlerle inmek istiyorum. Şimdi bugünkü videomuzun konusu aslında genel anlamda özellikle truckersmp oyuncularının çok sevmiş olduğu Duisburg Calais yolunu içeriyor. O yüzden de Benelux kapsamında artık bambaşka bir hale bürünmüş olan Duisburg Calais yolunu sizlerle konuşmak istiyorum. Şu an için bu eski hali olarak belirtmiş olduğum görselden yola çıkacak olursak burada sizlerin de göreceği üzere Calais'ten Duisburg'a doğru giden ince yolu çok net bir şekilde fark edebiliyoruz zaten. Ancak yeni hali olarak önümüze çıkan bu yeni haritada ise eskisi gibi Duisburg'dan Calais'e veya Calais'ten Duisburg'a doğrudan bağlantı sağlayan ince bir yol bulunmuyor. Bu da Benelux güncellemesinin Euro Truck Simulator 2 adına çok ciddi şeyleri değiştireceğini bizlere göstermiş oluyor. Bugün baktığınız zaman muhtemelen Benelux güncellemesi sonrasında da zaten Duisburg'dan Calais'e veya Calais'ten Duisburg'a farklı yolları kullanarak bir şekilde bağlantı sağlayabileceğiz. Ancak muhtemelen eskisinde olmuş olan o ince yolu komple kaldıracaklar gibi gözüküyor. En azından ilk gelen görsel benim bu yorumu yapabilmem adına bana imkan sağlamış oldu. Tabi bu güncelleme sadece Duisburg Calais yolunu ilgilendirmeyeceği gibi çevresel anlamda da birçok yeni yolu Euro Truck Simulator 2'ye kazandırmış olacak. O yüzden Benelux güncellemesinin bizlerin oyununda bence çok ciddi etkileri olmuş olacak. Bunun özellikle truckersmp sunucularına yansıyacağını düşünüyorum. Çünkü baktığınız zaman truckersmp içerisinde Duisburg Calais yolu yıllardır en çok tercih edilen yol olarak öne çıkıyor. Ancak bu güncellemeden sonrasında Duisburg Calais yolunun akıbeti ne olur? Bunu şu an için tahmin etmek gerçekten zor gibi gözüküyor. Ancak bu konuda sizlere şu bilgiyi de vermem lazım. Arkadaşlar, bazen SCS Software Euro Truck Simulator 2'ye veya American Truck Simulator'a harita bazlı böyle yenilikler getirdiğinde truckersmp bu yenilikleri yok sayıp kendi bildiğini de okuyabiliyor. Mesela şu an için Euro Truck Simulator 2'nin kendisinde olan Duisburg Calais yoluna gittiğiniz zaman bu yolun Truckers MP'deki Duisburg Calais yoluna nazaran çok daha farklı bir yol olduğunu sizler de fark edeceksinizdir. Aynı şekilde geçtiğimiz yıllarda bilmeyenler için truckersmp adına Euro Truck Simulator 2'de yer alan Duisburg şehri çok küçük bir şehir olduğundan truckersmp kendinin tasarlamış olduğu bir Duisburg şehrini karşımıza çıkartıyordu. O yüzden de biz Truckers MP'de oynamış olduğumuz Duisburg'un farklı, Euro Truck Simulator 2'de oynamış olduğumuz Duisburg'un farklı olduğunu görüyorduk. Bu sebeple de geçtiğimiz yıllarda bunun gibi örnekler de yine karşımıza çıkmış oluyor. Bakarsınız gelecek anlamında da truckersmp bu konuda farklı aksiyonlar alabilir. Zaten bu örneği vermemin sebebi de kesinlikle bu olay. Ancak şu an için ne olacağını görmek veya yorumlamak tahminden öteye gitmiyor maalesef ki. Ben bu konuda aslında olayı daha da çok sizlere paslamak istiyorum. Çünkü sonuç itibariyle Duisburg Calais yolunu yıllardır kullanıyoruz ve yıllardır kullanmış olduğumuz bu yol baktığınız zaman çok ciddi değişikliklere uğramamıştı şimdiye kadar. Ancak belli ki Benelux güncellemesiyle birlikte bu yol komple kaldırılacak gibi gözüküyor veya en azından bugün görmüş olduğumuz halinden çok daha farklı bir hal alacak gibi gözüküyor. Bu sebeple de sizlerin yorumlarını videonun yorumlar bölümünde görmek istiyorum. Sizce truckersmp bu konuyla alakalı bir aksiyon alır mı? Veya yeni Duisburg Calais yoluna sizlerin yaklaşımı nasıl olur? Lütfen yorumlarda bu konudaki görüşlerinizi benimle paylaşmayı unutmayın. Eğer bu konuyla alakalı benim yorumlarımı merak ediyorsanız ben açıkçası yenilikten yanayım. Duisburg Calais yolunu yıllardır her ne kadar kullanıyor olsam da artık ben de bu yoldan ciddi şekilde sıkıldım diyebilirim. O yüzden bence bu konuyla alakalı yapılacak olan bir yenilik bizler için de eğlenceli bir deneyim olacaktır. Sonuç itibariyle Euro Truck Simulator 2 adına getirilecek olan bu yenilik truckersmp tarafında da ciddi şekilde etkilere yol açacaktır. O yüzden bu etkileri görmek için de gerçekten çok heyecanlıyım diyebilirim. Bugün konuşmuş olduğumuz konuların şu an için hala da yapım aşamasında olan Benelux ile alakalı olmuş olduğunu unutmamanızı istiyorum arkadaşlar. Çünkü gelecekte bugün konuşmuş olduğumuz konulardan farklı şeyleri de konuşuyor olabiliriz. Bunu hep birlikte önümüzdeki dönemde görmüş olacağız. Bu da zaten muhtemelen ya 1.59 güncellemesinde ya da 1.60 güncellemesinde Euro Truck Simulator 2 için karşımıza çıkmış olacak. Bugünlük benden bu kadar olsun. Lütfen bunun gibi daha fazla video için like ve yorum atmayı unutmayın. Aynı şekilde YouTube kanalıma hala da abone olmadıysanız abone olarak da bundan sonraki videolarımın takibini rahatlıkla yapabilirsiniz. Bu vesileyle YouTube kanalıma katıl üyeliği alarak destekte bulunan arkadaşlara da ayrıca teşekkür etmiş olayım. Kendinize çok çok iyi bakın. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Bay bay.